Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından Koşar adım gitmeli onların arkasından Kahramanlık Kahramanlık içerek ölümün acıtasından İleriye atılıp bir daha geri dönmemektir Kahramanlık Ne yalnız bir yükseliştir Ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir Ölmezliği beklemek boşuna bir emektir Kahramanlık Savaşıp bir daha geri dönmemektir Komandolar Söyleyeceğim herkes yüksek sesle tekrar etsin Güneş bu diyardan bir başka doğar. Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar. Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlar ne yanalar sevinin, Durla Durla adam, sevinin, Erturt, Erturt, sevin ne bacılar. Kurula ne yanalar sevin ne bacılar. Ertürk. Ertürk asker doğar. Binlerce cana kıyıldı acı su dinmez. Binlerce, binlerce cana kıyıldı acı su dinmez. Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. gülmez. Bu acımızı siz duyun ey düşmanlar. Bu, bu acı Şeytan! Şeytan ölmez adam Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için! Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için! Günahsız yavrulara kıydınız söyleyin ne için? Günahsız yavrulara kıydınız söyleyin ne için? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye siz söyleyin komandolar! Hain dilleriniz varmıyor söylemeye siz söyleyin komandolar! Her şey! Her şey vatan için! İşte komandolar işte hepsi burada! İşte komandolar işte hepsi burada! Ey yap korku yerle korku yerle olsa, bin kez veririm Vatan. Vatan, Vatan! sana canım Benim dudaklarım çatlamış. Benim dudaklarım çatlamış. Benim ellerim nasırlı Benim ellerim nasırlı. Benim nasırlı. Benim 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 ve benim yüreğim hasret kokan bir komandoyum benim yüreğim kokan bir komandoyum yaslım taş. Benim yaslım taş. Mekanım dağlar. Mekanım dağlar. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ben anaların gözyaşı. Ben anaların gözyaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ve ben şehitlerin mezar taşı. Ve ben şehitlerin mezar taşı. Yıkılan yuvaların ahı. Yıkılan yuvaların ahı. Mazlumların öfkesi. Mazlumların öfkesi. Ben Karama Türk askeri, Ben, ben Karama askeri ben cesur yürekli komandoyum. Ben cesur yürekli komandoyum. Yaşasın Türk komandosu. Yaşasın Türk komandosu. Yaşasın Türk askeri. Yaşasın Türk askeri. Ne mutlu Türk'üm diye de. Ne mutlu Türk'üm diye de. Türk Ömür boyu kazandı, her zaman mübarek olsun. Çal.